Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shelly'i kastım. dokuz yüz doksan yedi kupa. Şimdi bu Shelly'i bin kupa yapacağız arkadaşlar. Hemen oyna tuşuna bastım ve oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geri geldim. seksen bir Black. Ben aşağılara gideceğim. Sprout var. Buradan bakalım. Ama ya aynı Edgar gibi. Ali karakteri var ya, o da çok toksik bir karakter ya. Oğlum bir de zıplıyor ya. En sinir olduğum şey ya. Ama oynanması güzel karakter. Çünkü toksik karakter. <laughs> Burada bekleyeceğiz. Bir takım gitsin. Bir takım gitsin. Oh vallahi rahatlarım. Aha. Çok iyi fırsat yakaladık arkadaşlar. Buradan. Dur yukarıdan. Heh, gel gel gel, çok iyi. Oh. Sinir oldum ya. Ultisini bassa var ya, duvar kırılır. Sendeyiz kardeş. Helal lan. İkinci olduk arkadaşlar. Hayır hayır, öldüremedim. Ve bin kupayız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kupama baksanıza. Diğer videoda da yani şu an kupa kasmam, dokuz bin kupa olacağım zaten. Yani dokuz bin kupa olacağım. Bayağı biraz kalmış. Onu da dokuz bin kupa oldu mu zaten video çekerim. Ama şu an P U B G oynayacağım. Hadi ve bye bye.